Hakan Yolcu. Hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Savcım.
Dünkü çocuk parmağında oynatıyor hepinizi.
İfadenizi almaya gelecek olan polise ne söyleyeceksiniz?
Bütün ailemi kaybettiğimi.
Peki buna kim sebep olmuştu?
Ramo.
Bazen ölümden daha acısı vardır. Sevdiklerini öldü bilmek.
Ramo'dan nefret ettirmek bu kadar kolay mı sence?
Nehir, senin bu Ramo'ya olan öfken acaba başka bir şeye mi dönüşmeye başladı?
Ramo nerede peki, biliyor musun yerini?
Burada.
Sakın kımıldama.
İyi de siz kimsiniz?
Biz Cihangir gibi değiliz.
Ne farkınız var Cihangir'den?
Kimin doğru olduğunu tartışma Ramo. Neyin doğru olduğuna karar ver.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.